Bir farkındalık yaratmak için buradayız. Engelli vatandaşlarımızın araçlar yüzünden engellenmesini özellikle tespit etmek için buradayız. Broşürler dağıtıyoruz. Umarım faydalı olur, farkındalık yaratırız.
Engelli rampaları zaman zaman sorumsuzca işgale uğramakta. Biz bu anlamlı günde bu engelleri birlikte ortadan kaldırmamız gerektiğine olan inancımızla birlikte arkadaşlarımızla ortak bir çalışma gerçekleştiriyoruz.
Bugün farkındalık yaratıyoruz. Her şeyin daha iyi olması için, bizlerin daha kolay bir yerlere varabilmesi için.
Erişime engel olan e, açık alanlarda bugün farkındalık yürüyüşü gerçekleştiriyoruz. Elimizde broşürlerimizle engel olma hayatımızı kolaylaştır diyoruz sloganımızla.
Engelleri kırdılar.